Yeni bir seriye başlıyoruz. Sonunda yeni bir seri. Hem de dersle ilgili bir seri. Kur'an'a başlıyoruz. Ve dua okuyacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kur'an'da dua serisine başlayacağız. İlk dua Subhaneke'den başlayalım. Böyle böyle tekrar edeceğim. Siz de tekrar edin. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoya like atıp abone olduktan sonra zil tuşunu açmayı unutmayın. Abone olduktan sonra arkadaşlar zil tuşunu açarsanız videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza veya laptopunuza bildirim gelir ve ilk yorumunuzu, ilk abonenizi, ilk like'ınızı siz atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Şimdi Subhaneke'ye başlıyoruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve celle selanuk ve la ilahe gayruk. Bunları biz tekrar edeceğiz. Siz de ben de tekrar edin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve celle selanuk ve la ilahe gayruk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Arkadaşlar bu seride bunların hızlı okunuşlarını da yapacağız. Devam edelim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve celle selanuk ve la ilahe gayruk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Arkadaşlar şimdi bu kadar yeter. Şimdi biraz daha tekrar edelim. Sonra YouTube'dan size videosunu açacağım. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve celle selanuk ve la ilahe gayruk. Arkadaşlar bu arada YouTube'daki videolarda ve celle selanuk demiyor bazıları. Siz böyle hocanıza ve celle selanuk diye söyleyebilirsiniz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve celle selanuk ve la ilahe gayruk. Tamam arkadaşlar, şimdi bu kadar kendimiz okuduk. Şimdi bir de gelin YouTube'dan videosunu açalım. Şimdi buraya yazıyoruz ki Subhaneke duası okunuşu yazıyoruz. Ve burada şöyle arkadaşlar.
Burada arkadaşlar şunu açın. Didiom TV. Bunu dinleyin arkadaşlar.
Şifresi
Şimdi deneyeceğiz, okutacağız arkadaşlar. Şöyle sesini birazcık açtım. Hatta fullledim bile.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse buraları bir.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik.
Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebarekesmük Teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk.
Evet, devam edelim. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik.
Allahümme hamdik
Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve tebarek esmuk.
ve tebarekesmük
Ve tebarek esmuk. Ve teala cedduk. Ve teala cedduk.
ve teala ceddük.
Ve la ilahe gayruk. Ve la ilahe gayruk.
Evet arkadaşlar.
Allahu Ekber.
Devam ediyor.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve tebarek esmuk. Ve teala cedduk. Ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve tebarek esmuk. Ve tebarek esmuk. Ve teala cedduk. Ve teala cedduk. Ve la ilahe gayruk. Ve la ilahe gayruk.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Sağda soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.